Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler diliyorum. Nasılsınız? Bizler gayet iyiyiz. Arka arkaya fallarımıza bakıp yüklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii internetimizin hızlı olup videolarımızın kısa sürede verilmesi halinde. Bugünkü kahvemizi yay burçları için içtik, kapattık ve iki bin on dokuz yılı genel aşk falı yorumuna başlayacağız arkadaşlar. İzniniz olursa fazla bekletmek istemiyorum da zaten. Hemen açalım bakalım yay burcunda neler çıkmış. Gayet temiz çıkmış aslında yay burçları. Şöyle göstereyim. <clears throat> İlk önce arkadaşlar istediğiniz başlangıçları yapmanız için e, güzel ve bereketli günler getirecek size bu önümüzdeki haftalar. E, şansınız zaten aşk konusunda çok açık e, ve bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü arka arkaya önünüze geçecek olan fırsatlar var bununla ilgili. E, bir kafa karışıklığı söz konusu olacak ama siz tamamen duygularınızla hareket edeceksiniz. Onu söyleyeyim. Geçtiğimiz yıllarda bekar yaylar aşk hayatınızda yaşadığınız olumsuz dersler yerini artık güzel gelişmelere bırakacak. Özellikle e, Ağustos. Ağustos sonuna kadar istediğiniz mucizeler gerçekleşecek arkadaşlar. Gerçekten şöyle geneline baktığımız zaman çok temiz bir fal çıkmış yay burçları için. E, bekar olan yaylar hmm, bu aralar e, karşınıza çıkacak e, sürpriz evlilik tekliflerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok ani, sürpriz bir şekilde evlilik teklifi alacaksınız. Ve bunları e, çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. İyi düşünmeniz gerekiyor. E, ama çok kısa sürede, yani siz bir nişanlansanız herhalde yani bir yılı bulmaz sizin evliliğiniz. E, çok kısa sürede nişanlanıp evleneceksiniz. Arka arkaya olacak hepsi. Ardı sıra. Ve çok güzel çıkmış gerçekten. E, burada resmen Zeus çıkmış arkadaşlar. E, ve gökyüzünde şöyle bir karartıdan sonra e, sanki böyle bir şey geliyor size. Ferahlama geliyor. İlk başta bir gökyüzü karanlık, arkasından da ferahlama var ilişkilerinizde. Aslında çok büyük böyle abartılacak kadar sıkıntılarınız yok. Gayet ferahlı çıkmış. Burası evli olan yay burçları e, maddi alanda, finansal konularda çok başarı yakalayacaksınız. Ve bu evliliğinizde daha da mutlu olmanızı sağlayacak arkadaşlar.
Çünkü e, sanki böyle yüksek bir ağacın dalları e, sağa sola budaklanmış. E, o kadar çok şey düşünüyorsunuz ki sevdiğiniz kişiyle ilgili. Onu da mı yapsam, bunu da mı yapsam, onu da mı alsam, nasıl mutlu olur, nasıl mutlu edebilirim, sevgimiz nasıl, hangi şekilde kat ve kat artar. Hep bunun düşüncesi var çünkü ağacın dalları sağa sola her tarafa dağılmış bir şekilde. Ee, mutlu, mutlusunuz, mutlu olmayı da biliyorsunuz ve karşı tarafı da gayet mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten kısa kısa yollarınız var bununla ilgili. Bu, bu aralar zaten yollarınız sürekli var. Ağaçlı yerlere, piknik alanları ya da böyle doğayla iç içe yerlere birlikte gitmeler. Ee, zaten iki kişi de e, elinizden tutmuş. Yalnız bu büyük bebek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Çocuğu olanlar için bir tane daha çocuk gözüküyor. Çocuğu olmayanlar için bir tane bebek gözüküyor arkadaşlar. Çünkü sağlı sollu anne ve baba arka arkaya ellerinizi, e, çocuğun ellerini tutmuşsunuz. E, ve çok ferahlı bu ve bu uzun yollardan gelecek olan bir haber. E, sanki böyle bekliyor musunuz gibi haberi olmayan, çocuğu olmayanlar için söylüyorum arkadaşlar. E, zaten e, fincanınızın içi de gayet temiz çıkmış. Sadece böyle e, bekar olanlarda aman bir vurdum duymazlık var. Olsa da olur, olmasa da olur gibisinden. E, fakat geçmişte kalbini kırdığınız, e, aslında af dilememişsiniz ama kalbini kırdığınız e, bir insanın ahı demeyeyim de e, sanki hep aklınız o tarafa gidiyor. Keşke şunu yapmasaydım diyorsunuz. Çünkü o kişinin boynu da bükük kalmış arkadaşlar. Boynu bükük kalmış. Arada sırada da olsa aklınıza bir geliyor, bir gidiyor bu kişi. Evli olanların e, yani her yerde oluyor tabii de sıkıntılarınız, maddi manevi sıkıntılar ama çok büyük abartılacak kadar çok büyük sıkıntılarınız yok arkadaşlar. Bu ayrılık noktasına gelecek kadar yok. Zaten bu yay burçlarının bu sene genel olarak yüzde yirmisinde bir ayrılık kararı çıkıyor. yüzde sekseni ne olursa olsun evliliğine devam etme kararı aldı, alıyor. yüzde yirmilik kesim artık çok bunalmış, maddi manevi olarak yıpranmış insanların artık en son noktada alacak olduğu bir karar. İnşallah böyle şeyler yaşanmaz tabii ki, hiç kimse yaşamasın da. Dediğim gibi fincanımız çok o kadar temiz çıkmış ki. Çok güzel çıkmış yay burçları. Şimdi tabağımıza geçelim arkadaşlar. Tabağımızda şöyle bir göstereyim tabağımızı.
Ee, sanki böyle hanenin içinde yarım ay doğmuş da sanki böyle ikiz bebek bekliyormuşsunuz gibi. Arka arkaya, çok ilginçtir. Yani hanenin içinde aslında bekliyor da olabilirsiniz bu haberi. Ya ay doğmuş ve bunun yanında da arka arkaya iki tane bebek yatıyor. Ve ikiniz de o bebeklerin başında şöyle kafasında bekliyorsunuz ve gözünüzü ayırmıyorsunuz. İkiniz de bakıyorsunuz. Ve bu sanki böyle dört beş yıllık evlilerin alabileceği bir haber diye düşünüyorum. Çünkü belli bir noktalardan geçip de bu noktaya gelinmiş. Bazı sıkıntılar atlatılmış. Ondan sonra bu noktaya gelinmiş. Bir beş yıllık evliler diye düşünüyorum. Bunu yay burçları için. Zaten temiz temiz gözyaşınız da var. Yani genel anlamda bekar yaylar, nişanlı ya da evli yaylara baktığımız zaman çok büyük böyle abartılacak kadar sıkıntılarınız yok arkadaşlar. Her ilişkide olabilen sıkıntılarını yaşıyorsunuz. Sadece bir yaylarda yüzde yirmilik bir kısım var. Ayrılık noktasına gelen. O da e, bunalmış, maddi manevi artık sıkıntıya uğramış ilişkiler. E, bir o noktada var. Onun dışında herhangi bir ben sıkıntılı bir dönem göremiyorum arkadaşlar. Zaten bir bekar olan yaylar da Ağustos'a kadar ciddi anlamda adımlar atacaklar evlilikle ilgili. İnşallah hakkınızda herkesin hayırlısı olsun. Allah herkesin diliyorum ki kalbine göre versin arkadaşlar. Ee, mutlu olmak çünkü hepimizin hakkı. Öyle düşünüyorum. Şimdilik yay burcu falımız bu kadar arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede yüklenir ki diğer burçlara geçebileyim. Ee, hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.